Efendim hazır Tuna ablacığım beni bekliyor. Elini koymuş. İyisin değil mi?
Canım benim, iyiyim. Sen nasılsın? Her zamanki gibi çok güzel görünüyorsun Ezgi'cim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Çok teşekkür ederim.
Zarifsin gerçekten.
Çok sağ ol Ezgi'ciğim.
Neler yapacaksın bize?
Bugün Karadeniz bölgesi, yine Karadeniz mutfağımız var. Ee, mısır ekmeği, sucuklu kuru fasulye ve Laz böreği yapacağız.
Ay ay ay, şu Laz böreği bilgi yarışmalarında sorulur. Aşağıdaki böreklerden hangisi tatlıdır diye. İşte o Laz böreğidir.
Tatlıdır. Laz böreği, evet.
Çok güzel olur içinde böyle muhallebi kıvamında.
Evet, harika bir tatlı. Çok da hafif. Karadenizlerin çok sevdiği bir tatlı.
Çok da kolaydır.
Çok kolaydır. Yani ister hazır yufkayla yapsınlar, baklavalık yufkayla, isterse açarak yapsınlar. İkisi de çok güzel.
Biz hazırını yapacağız.
Biz bugün pratik olanını tercih ettik.
İlla Karadeniz'de olmanıza gerek yok. Eğer Karadeniz'in güzel lezzeti Laz böreğini seviyorsanız yapılabilir. Herkes yapabilir. Malzeme listesini ve yapılışını birazdan paylaşacağız ama ilk lezzetimiz nedir?
İlk lezzetimiz mısır ekmeğiyle başlayalım.
Başlayalım. Karadeniz sofralarının baş tacı olmazsa olmazı. Her lezzetin yanında mutlaka mısır ekmeği olur. Peki neler kullanacağız?
Evet. Şimdi üç bardak mısır unumuz var. Bir bardak un, bir bardak süt, iki çay bardağı zeytinyağı, üç tane kuru soğan koyacağız, pazı koyacağız, tuz, karabiber, kabartma tozu, bir de yumurtamız var.
Mısır ekmeğinin içerisinde pazı kullanıyoruz, soğan kullanıyoruz.
Evet, evet soğan kullanıyoruz.
Sen özel yapıyorsun.
Evet canım.
Şeflerin şefi.
Canım benim. Çok teşekkür ederim Ezgi'cim. Sen beni çok şımartıyorsun ama.
Hemen başlayalım mı? Ay estağfurullah, olur mu?
Canım benim.
Şimdi o zaman nasıl yapılıyor hemen görelim.
Başlayalım. Önce mısır unumuzu şöyle alalım şeyimize.
Ne kadar mısır unumuz var?
Üç bardak mısır unu. Bir bardak da un. O mısır ununun kekremsi tadını kırmak için yapıyoruz bunu.
Şimdi mısır ununun da çok çeşitleri oluyor. Mısır ekmeğini de nasıl alacağız?
E, mısır ekmeğinde bunların bir de geçen programda yapmıştık hatırlarsan Ezgi'cim. Beyaz mısır unundan yapmıştık.
Evet.
Beyaz mısır unu var, e, sarı var, kavrulmuşu var, iri tanelisi, küçük tanelisi.
Kavrulmuşu var.
Mısır unu çok çeşitli biliyorsun. Artık zevke, damak zevkine kalmış bir olay.
Harika.
Biz bugün normalini yapıyoruz.
Süpersin.
Normal bir mısır unu.
Üç su bardağı mısır unumuz vardı, bir su bardağı beyaz unumuz vardı, değil mi?
Evet, şimdi bir yumurtasını kırıyoruz ortasına. Havuz açtık. Hemen şöyle tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz karabiber koyuyoruz.
Vay, harcımızın içinde karabiberimiz var.
Şimdi yavaş yavaş, evet. Bir tane farklı kabartma tozu.
Bildiğimiz hamurlardan farklı, ekmek hamurlarından.
Birazcık toz şeker koyuyoruz. Şimdi buna biraz su kaynatacağız ee, Ezgi'cim.
Evet.
Bir bardak kadar sıcak su.
Bu sütümüzü de sıcak koyacağız. El yakmayacak kadar. Bunu da ısıtıyoruz hemen. Bir kapalıyorum.
Oradan ben de şurada boşları kaldırayım orada.
Tamam canım. Hemen sütümüzü de koyuyoruz.
Neden sıcak olması gerekiyor?
Sıcak olursa çok daha güzel kıyır kıyır bir hal alıyor.
Hamur biraz topak topak olmaz değil mi o zaman?
Yani hayır, hayır hiçbir şey olmaz. Şimdi onu çok güzel yoğuracağız. Önemli olan mısır ekmeğinin güzel yoğrulması. Yoğurdukça güzelleşir canım. Bir de pardon sıcak suyu ısıtıyorsun herhalde.
Isıtıyorum o kettle'da.
Tamam Ezgi.
Harcımızın içerisine sütümüzü ve sıcak suyumuzu ilave edeceğiz ve güzelce yoğuracağız.
Yoğuracağız. Evet. Şimdi pazıları doğrayacağız biz bu arada.
O arada
Hemen şöyle ben bir eldiven takayım. Yüzükleri çıkardık bugün Ezgi.
iyi yap.
Eldivenle, evet.
Süsünden feragat etmişsin ablacığım.
Evet, bugün biraz <laughs> feragat ettik. Canım benim yüzüncü programı da kutluyorum.
Çok sağ olun.
Sevgili Ayhancığımı, seni çok ve ekip arkadaşları tebrik ediyorum. Nice yıllar diliyorum. Bu şekilde başarılı inşallah.
İnşallah hep beraber.
Şimdi hemen ince ince kıyıyoruz.
Soğanla kavuracaksın sanırım onu, değil mi?
Hayır, kavurmadan içinde çiğden zaten şimdi göstereceğim ben seyircilere.
Kavurmayacaksın. Hamuruna mı atacağız?
Hamurunun içinde yoğuracağız. Evet.
Aa.
Sadece kuru soğanını kavuracağız.
Sonra bu soğanımızı, pazımızı, sıcak suyumuzu, sütümüzü ilave edeceğiz. Çok güzel yoğuracağız.
Evet, hamsileri koyacağız.
Dinlendirecek miyiz sonradan?
Hayır, dinlendirmeye gerek yok. Direkt fırına koyacağız.
Hamsi mi dedim?
Evet, içinde hamsimiz de olacak.
Nerede hamsi?
Bir kilo kadar ayıklandı. Hamsiyi de o kadar zor bulduk ki Ezgi.
Ana malzeme dolapta kalmış.
Evet, hamsiyi çok zor bulduk. Ee, hamsiler Rusya'ya kaçmış. Kar yağmadığı için.
Rusya'ya gittiler. Aynen öyle. <laughs> Bu sene çok balık olacak, hamsi olacak dediler. Hani? Yok. Ben şimdi hamsiyi alırken burada bir güzellik gördüm.
Evet.
Efendim bir çilekli bir pasta görüyorum burada. Sen nereden geldin?
Onu sana çok özel hazırladım.
Sen nereden geldin?
Gece yaptım Ezgi'cim. Ee, yüzüncü yılın şerefine ve senin başarının devamına.
Yüzüncü yıl.
Evet, ay yüzüncü yıl diyorum, pardon yüzüncü program, Allah söyletti beni.
Oo, çok iddialı. <laughs> Allah söyletti.
Evet.
Ay çok kibarsın. Allah'ım yarabbim. Bugün pastaya doyacağız. Bakar mısınız?
Evet.
Ellerine sağlık.
Çok özel bir pasta hazırladım sana bugün Ezgi.
Çok güzel kokuyor. Hemen dolaba yerine koyalım. Sonrasında tadına bakacağız onun. Ellerine sağlık tekrar tekrar.
Canım afiyetle bütün ekip arkadaşlarımız ve konuklarımız yesinler.
İnşallah. Pastalar sizden, çaylar bizden.
Evet.
Şimdi
Şunu biraz çok kaynamış, elimiz yanmasın.
hamsilerimiz ne kadar dedin? Bir kilo mu?
Bir kilo kadar hamsi. İşte bulabildiğimiz kadar. Bunu da çok zor bulduk Ezgi.
Ay, o kadar yok değil mi?
Evet.
Oh.
Süt taşması da çok fenadır.
Bunu da çok kaynar.
Hanımlar bilirler.
Evet, ocağı,
O anda ocağı sildiniz sildiniz. Yoksa temizlemesi de çok zor.
ocağı temizlemek çok zor.
Sütün evet öyle bir şeyi var.
Evet, şöyle.
Bayağı sıcak, elin yanacak.
Yok, hiçbir şey olmaz. Eldiven de var ya, şöyle şöyle yap.
Şimdi detaylarını öğreneyim. Sen yaparken ben konuğumu davet etmek istiyorum çünkü.
Tamam canım.
Şimdi diğer harçlarımızı ilave edeceğiz.
Şimdi bunu yoğuracağız. Soğanlı kavuracağız. Kavrulmuş soğanlı mısır ekmeğinin içine koyacağız. Pazılarımızı koyacağız. İyice yoğurup tepsimizi fırına süreceğiz.
Yağlayacak mıyız?
Hayır, gerek yok. Kendisi yağlı hamur.
Zaten içinde var.
Evet.
Harika.
Bu kadar canım.
Fırında da güzelce pişireceğiz.
Pişecek.